Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün size Discord'da silinen veya editlenen mesajları görmeyi göstereceğim. Ee, Açıklama kısmında koyduğum linkten dosyayı indirebilirsiniz. Bunlardan ilk başta şunu kurmanız lazım. Buradan install diyorsunuz. Şunu işaretliyorsunuz. Install dediğinizde otomatik olarak kuruluyor. Eğer size kuruluysa kurmanıza gerek yok tekrardan. Ee, sonrasında bunu kurduğunuzda Discord'unuza geliştirici modu gibi bir şey geliyor. Buradan pluginlere giriyorsunuz arkadaşlar. Open Plugin Folder dediğinizde bir klasör açılıyor böyle. Sonra indirdiğiniz dosyalardan bu Message Logger V iki pluginini buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu attığınızda buraya otomatik olarak geliyor. Bunu aktifleştiriyorsunuz. Şöyle. Buraya merhaba yazalım arkadaşlar. Böyle oluyor. Editliyorsunuz. Birkaç editledi mesela. Öncesinde yazdığım mesajda böyle gözüküyor. Sildiğinde ise arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kırmızı olarak gözüküyor. Ee, Evet bu kadardı arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.